Aradan tam 37 yıl geçti ama sinema severler Selvi Boylum Al Yazmalım'ı hiç unutmadı. Ve bugün o filmin oyuncuları bir aradaydı. Filmin bir başka kahramanı da o kırmızı kamyonda onların arasındaydı.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Asya.
Unutulmayan sahneleri, oyuncuları, müziği.
Hele müziğin de etkisiyle o günleri <laughs> yaşadım. Çok duygulandım. Hele bu kamyon.
Evet.
Bu kamyon.
Yeşilçam'ın gelmiş geçmiş en büyük aşk filmi Selvi Boylum Al Yazmalım. Köylü kızı Asya, kamyon şoförü İlyas, sevgiye emek verdiği için kazanan Cemşit ve tabii ki o kırmızı kamyon. O unutulmayan kırmızı kamyon 37 yıl sonra yeniden oyuncularıyla bir araya geliyor.
Tabii ki ilk önce o mu değil mi diye sordum. Oymuş, orijinaliymiş. 37 sene sonraya gitmenin bir heyecanı oluyor. Düşünüyorsunuz ve bir an gözünüzde o çalıştıklarınız geliyor.
İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği, Türk sinemasının 100. yılında Selvi Boylum Al Yazmalım filminin oyuncularını kırmızı kamyonla buluşturdu. Türkan Şoray, Ahmet Mekin, filmin müziğini yapan Cahit Berkay ve yapımcı Arif Keskiner yıllar sonra bir aradaydı.
Vay ana, bu ne güzel kız böyle. Yakışıklı çocuk, buralı değil herhalde.
Şimdilerde bir nakliye aracı olarak kullanılan bu kırmızı kamyon bugün için özellikle süslendi, hazırlandı ve hiçbir detayda unutulmadı. İşte Kadir İnanır'ın yani kamyon şoförü İlyas'ın ve köylü kızı Asya'nın yani Türkan Şoray'ın giydiği kıyafetler.
Dağda buluşuyorlar da oradaki kostüm. Bu yeminisiyle. Çok etkilendim. Yani o tekrar o ruhu yaşamak, o heyecanı, o günleri yaşamak çok mutlu etti beni.
Kamyonun şimdiki sahibi Hamza Güler tam 36 yıldır o kamyonu kullanıyor.
Tabii biz o zaman bu filmi seyrettiydik. Fakat bu araba o mu değil mi diye haberimiz yoktu. Aldığım zaman arkadaşlar dedi ki, satan adam dedi ki bu dedi al yazmalımdır dedi bu araba dedi. Bu dedi çok kıymetli, çok değerli dedi.
Cahit Berkay curasıyla Selvi Boylum Al Yazmalım'ı çaldı. Unutulmayan ezgilerin nasıl ortaya çıktığını anlattı.
Gitarla başladım, olmadı. Uzun sap bağlamayla başladım, olmadı. Devam ettim. Sonunda telleri kırık, kopuk bir cura vardı. Onu aldım, temizledim, sıfır tel taktım. Yarım saat içinde de bu melodi çıktı. O müziğin sebebi sensin.
<laughs>
Elveda Asya. Elveda Selvi boylum, al yazmalım, elveda.
Selvi Boylum, Al Yazmalım. O unutulmaz film. Eminiz herkesin aklına ilk olarak 3 imaj geliyordur. Türkan Şoray, Kadir İnanır ve o efsane kırmızı kamyon. Cahit Berkay'ın müzikleriyle birlikte bir neslin en kıymetli hatıralarından. İşte o kırmızı kamyon bugün bir kez daha Sultan'ı taşıdı. Hatıralar geçidine götürdü.
Canlı gibi, canlı gibi.
Evet, canlı gibi.
Sen bana tak bu kamyonu.
<laughs>
Canlı olsa belki de en az onun kadar ünlü olacaktı. Yeşilçam tarihine ve hatıralara damgasını vurdu. Kamyon deyince bir neslin aklına o geliyor. Sultan Selvi Boylum Al Yazmalım'daki o kamyonu gördü. Hatıraları canlandı. Yıllar sonra talip oldu.
Binecek mi, binmeyecek mi?
Binsem mi, binmesem mi?
Ne hissettim, dünyalar benim oldu.
Selvi Boylum Al Yazmalım Yeşilçam tarihinin en önemli ve en güzel aşk filmi ve o film bugün burada tekrardan yaşatılmaya çalışılacak. İşte filmdeki meşhur kırmızı kamyon burada. 1975 yılında yapıldı bu kırmızı kamyon.
Al yazmalı gelmeyecek arkadaş. O bize gelmezse biz ona gideriz.
Selvi Boylum Al Yazmalım'ın Asya'sı Türkan Şoray ve Cemşit'i Ahmet Mekin 37 yıl sonra Aldırma Gönül'le buluştu.
Müziğin de etkisiyle o günleri <laughs>
<laughs>
yani o günleri yaşadım.
Çocuğu bana verin.
Fonda Cahit Berkay'ın yaptığı eşsiz müzik. Karşısında filmin en güzel sahnelerinde yer alan o kamyon. Sultan heyecanlıydı, dokundu, sevdi kamyoneti adeta canlıymışçasına. Birden o günlere gitti.
Böyle bir sahnelerim vardı.
Ha? Saklanmış bizi mi gözlüyor diyorsun? Aa, inanmam.
Ayıp değil mi ikiniz bir olmuş adam çekiştiriyorsunuz?
Sürprizler arasında sadece o meşhur kamyon yoktu. Filmde giydiği kostüm Sultan'ı hatıralar geçidine götürdü.
Şuram düğümlendi. <laughs> Herhalde bu ifade eder bu duygumu. Tekrar o ruhu yaşamak, o heyecanı, o günleri yaşamak çok mutlu etti beni. Çok.
Kamyonun kaderi de o unutulmaz filmin ardından değişti. Benzerleri gibi ağır işlere koşulmadı bir daha. Hamza Güler ikinci sahibiydi. Yük taşımak için değil, Selvi Boylum Al Yazmalım'ın ardından hatıralarını yüklemek için almıştı.
Git git.
Seni almadan gitmem.
Ne olur git.
Bu filmlerinde seyrediyorduk.
Sonra ne oldu? Ya, kamyon...
Evet.
Sonra mı satın aldın, senin miydi?
Sonradan satın aldım.
Canlı gibi, canlı gibi.
Evet, canlı gibi.
Sen bana sat bu kamyonu.
<laughs>
Klasik Otomobilciler Derneği Sevgi Emektir sloganıyla çıktı yola. Aşkı en güzel anlatan filmle gerçek sevgiyi hatırlattılar.
Yeşilçam'ın unutulmaz aşk filmlerinden Selvi Boylum Al Yazmalım'ın oyuncuları Türk sinemasının 100. yılı nedeniyle Kadıköy'de buluştu ve o buluşmada filmdeki kırmızı kamyon da vardı.
Vay ana, bu ne güzel kız böyle. Yakışıklı çocuk, buralı değil herhalde.
Kekliği ürkütmemeli.
Anam bir duyarsa.
Al yazmalı bir dakika.
Kamyon şoförü İlyas ilk görüşte aşık olur Asya'ya. Bu aşkın belki de tek tanığıdır kıpkırmızı bu kamyon. 1977 yılında Türkan Şoray'la Kadir İnanır'ın başrollerini paylaştığı Selvi Boylum Al Yazmalım filmi günümüze taşındı.
Sahiciydi, gerçekti. Rol değildi. Zaten ben rol diye bir şey kabul etmiyorum, rol yapmak diye. Hissetmek. Biz bunu tüm hücrelerimizle hissettik.
Türkan Şoray 37 yıl sonra filmin sembolü kırmızı kamyonla buluştu. Tabii Cahit Berkay'ın bestelediği unutulmaz müzik eşliğinde. Kadir İnanırsa yoktu.
O ruhu yaşamak, o heyecanı, o günleri yaşamak çok mutlu etti beni. Çok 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 duygulandım. Kostümümü.
Ahmet abiye götürdü.
Hep tazeliğini koruyan filmde İlyas bunalıma girer, Asya'yı terk eder. Asya bu acıya dayanamaz ve oğluyla birlikte yollara düşer. Yolda Cemşit çıkar karşısına, yani Ahmet Mekin.
Canlı gibi hissediyorum. Yani o günkü duygularıma tanıklık etmiş.
Oyuncular Türk sinemasının 100. yılı için hazırlanan pastayı keserken Ahmet Mekin ve kamyonun sahibi Hamza Güler de oradaydı.
Sonra mı satın aldın, senin miydi?
Sonradan satın aldım.
Duydun?
Evet.
Filmi seyrettin mi?
Evet. Filmi seyrettik.
Ay, İnanılmaz.
Türkan Şoray'ın bir teklifi de oldu Güler'e.
Sen bana sat bu kamyonu.
<laughs>
Yeşilçam'ın gelmiş geçmiş en büyük aşk filmi olan Selvi Boylum Al Yazmalım'ın oyuncuları 37 yıl sonra bir araya geldi. En büyük sürpriz ise filmde Kadir İnanır'ın kullandığı Aldırma Gönül adlı kamyon oldu.
Anam bir duyarsa.
Selvi Boylum Al Yazmalım'ın Asya'sı Türkan Şoray 37 yıl sonra rol arkadaşlarıyla yan yanaydı. Gözleri doldu, konuşamadı.
Müziğin de etkisiyle o günleri
<laughs>
Ne hoş, ne güzel günlerdi.
Türkan Şoray'ı o günlere götüren ve bu kadar duygulanmasına neden olan Aldırma Gönül'ü yeniden görmek oldu. Aldırma Gönül filmde Kadir İnanır'ın kullandığı bu kırmızı kamyondu. Selvi Boylum Al Yazmalım filminin unutulmaz karelerinden birisi de bu kırmızı kamyondu. Kadir İnanır sevdiğinin peşinden Adana'nın o tozlu yollarında bu kamyonla gitti. İşte o kamyon bugün de İstanbul'da. Türkan Şoray gözlerine inanamadı. Kamyonu uzun uzun inceledi. Sahibiyle de bir süre sohbet etti.
Sonra mı satın aldın, senin miydi?
Sonradan satın aldım.
Duydun?
Evet.
Filmi seyrettin ve canlı gibi.
Evet. Evet, canlı gibi.
Sen bana sat bu kamyonu.
<laughs>
Filmin yapımcısı Arif Keskiner'le birlikte Cemşit karakteriyle filme can veren isimlerden Ahmet Mekin de bu buluşmayı kaçırmadı.
Dünyada herhalde en uzun oynayan film, vizyonda olan film. Hala da oynuyor. Çok daha sade ve güzel, dürüst bir aşk var yani.
Film Türk sinema severlerin belleğinde hikayesi ve oyuncularıyla olduğu kadar müziğiyle de yer etmişti. Filmin müziklerine imzasını atan Cahit Berkay bu büyük buluşmanın şerefine Curası'yla Selvi Boylum Al Yazmalım'ın melodisini seslendirdi.
Selvi Boylum Al Yazmalım filminin Asya'sı Türkan Şoray'la Cemşit'i Ahmet Mekin yıllar sonra bir araya geldi. Kadir İnanır'ın filmdeki meşhur kırmızı kamyonunu gören sanatçılar duygu dolu anlar yaşadı.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Şuram düğümlendi. Tekrar o ruhu yaşamak, o heyecanı, o günleri yaşamak çok mutlu etti beni.
O meşhur filmde Selvi Boylum Al Yazmalım'da sevginin emek olduğunu anlatmışlardı birlikte. Yıllar sonra yeniden hatırlattılar.
Çok duygulandım o gün yani. Ne hoş, ne güzel günlerdi.
Türk sinemasının sultanı Selvi Boylum Al Yazmalım filminin güzeller güzeli Asya'sı Türkan Şoray ve filmde aşık olduğu adama tercih ettiği Cemşit yani Ahmet Mekin, aşkın tanığı kırmızı kamyonu görmek için yıllar sonra bir araya geldi.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
O sevgi emekti sözüyle herkesi ağlattı. Selvi boyu ve meşhur al yazmasıyla milyonların kalbine kazındı. Tam 37 yıl sonra işte bu aşkın en büyük tanığı kırmızı kamyonla anılar yeniden tazelenmiş oldu.
Saklanmış bizi mi gözlüyor diyorsun? Aa, İnanmam.
O kamyonun sahibiyle ilk kez tanıştı Sultan.
Dünyalar benim oldu.
<laughs> Canlı gibi hissediyorum.
Müziğiyle filme ruh veren Cahit Berkay da oradaydı. Sultan'a bir itirafta bulundu.
O müziğin sebebi sensin.
Müziğin de etkisiyle o günleri <laughs> yaşadım.
Sultan tam 37 yıl önceye gitti. Kelimeler düğümlendi boğazında. Son sözlerini filmdi ama duygular gerçekti diyerek noktaladı.
Bambaşka bir şeydi. Yani öyle bakıyorduk birbirimize. Sahiciydi, gerçekti.
Elveda Selvi boylum, al yazmalım.
Sevgi emektir denildiğinde ilk akla gelen film o Selvi Boylum Al Yazmalım filminden bahsediyoruz. 37 yıl önce çekilen ve Türk sinemasına damga vuran filmin oyuncuları bir kez daha bir araya geldi. Sinemanın sultanı Türkan Şoray o aşka tanıklık eden kamyonu gördüğünde duygusal anlar yaşadı.
Vay ana, bu ne güzel kız böyle.
Yakışıklı çocuk, buralı değil herhalde.
Kekliği ürkütmemeli.
Anam bir duyarsa.
Al yazmalı bir dakika.
Bir an sizi oraya götürüyor.
Sahiciydi, gerçekti, rol değildi.
Defalarca izlendi, hep aynı hissi uyandırdı. Aradan yıllar geçse de Türk sinemasında yerini hiçbir film dolduramadı.
Binecek mi, binmeyecek mi?
Binsem mi, binmesem mi?
Asya, şoför İlyas Cemşit 37 yıl önce Türk sinemasına Selvi Boylum Al Yazmalım'la damga vurmuşlardı. Yılların ardından tekrar o aşka tanıklık eden kamyonun etrafında bir araya geldiler. Eski günleri yad ettiler.
Şaşırdım ve sordum. O mu? O dediler. Ve tabii ki bir an sizi oraya götürüyor. Yani 37 sene önceye götürüyor.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Yeşilçam'ın gelmiş geçmiş en büyük aşk filmi oyuncuları Türk sinemasının 100. yılında buluştu Kadıköy'de. İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği'nin düzenlediği etkinliğe Selvi Boylum Al Yazmalım'ın Asya'sı Türkan Şoray ve Cemşit rolündeki Ahmet Mekin katıldı.
Bu ne?
Salıncak.
Samet daha küçücük, nasıl binecek buna?
Büyüyünce binecek.